Evet, solucan gübresi eliyoruz. Elediğim gübrenin içinden çıkan solucanları da böyle burada biriktirdim. Şimdi yerine koyacağım. Koymadan bir çekeyim istedim. Elemiş olduğum gübremden birazcık göstereyim istiyorum sizlere. Bakın. Evet. Şöyle örtüyü sıkıştırabilsem güneş görmesin diye hemen şey yapıyorum. Örtü koydum. Şöyle göstereyim. Bakın. Evet. Solucan gübrem. Leğenin mavi olduğu için kameraya şeyi geliyor. Normalde bakın simsiyah. Yani siyah altın. Solucan gübresiyle yetiştirdiğimiz her şeyi güzel oluyor. Bakın böyle seçiyorum içinden. Eleyeceğim. Bu elenecek olan gübre. Bakar mısınız? İçinden solucanları seçiyorum. Yavrulamışlar. Onları ayrıyetten başka bir yere koyacağım. Yine orada solucan gübresi oluşacak. Böyle seçmek zorundayım. Elemek zorundayım aslında da ben hoşuma gidiyor benim seçmek. Herkes tabii bunu yapamaz. O başka bir mesele. Bakar mısınız? Şu minnacık elimin iç orta parmağımda minnacık bir solucan görünüyor mu acaba? Şöyle bir bakayım. Şimdi görünmüyor. Görünmüyor. Şu an görünüyor. Şuraya koyarsam görünecek. Evet. Bakın orada kımıldıyor. Böyle küçük küçük minik minik yavrulamışlar. Yavruları çıktı. Hani böyle kurkuk tavuk yatar yumurtaya, aynı onun gibi yavrular çıktı. Ve ben onları eleyeceğim. Sonra da sebzelerime koyacağım. Biberlerime. Sıvı solucan gübresi koydum. Şimdi birazcık kalkındılar. Normal solucan gübresi de koyunca daha çok coşacaklar. Ve verim güzel olacak. Şöyle göstereyim. Bu balkon saksı şeyinde, bahçeciliğinde bu çok önemli. Bir de tekrar şöyle göstereyim. Bunlar hep fidelerim. Bakın.
Sebze yetiştirmek ve burada da siyah biberlerim var. Hiç görünmüyor, bakar mısınız? Bunlar siyah biber. Şurada var. Şurada var. Böyle bunlar hiç görünmüyor. Şurada bir tane var, hiç görünmüyor. Simsiyah. Allah nasip ederse büyüyünce göreceğiz. Şu şekilde bir daha göstereyim ve kapatayım.